Ben Demir Kardeşler yetkilisi Selim Demir. Firmamız 1982 yılında kuruldu. Demir Kardeşler adında. Daha önce nakliyat işleriyle, ondan sonra harfiyat işleriyle, daha sonradan ilerleyen dönemde 2000'li yıllara doğru madencilik sektörüne doğru yönelmeye başladık. Devlet işleri almaya başladık. Cam sektöründe çalıştık bir dönem. Onun harici büyük potansiyelli nakliyat şeylerimiz oldu, operasyonlarımız oldu. Ama sonuç itibariyle en son tamamen dekapaja yönelmiş durumdayız şu anda. Yani Manisa Soma bölgesinde bulunuyoruz. Burada ekstradan TK'nın işini de yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz ocak YS Batı Anadolu'ya ait. Aylık burada 1,5 milyon metreküp iş yapıyoruz. Yani günlük aşağı yukarı şu gördüğümüz sahada 40 bin 50 bin metreküp harfiyat kaldırıyoruz. 15 milyona yakın iş yaptık. Bir 20 milyona yakın daha işimiz var burada. Hazırda olan işimiz burası. Ekstradan şu anda ay sonuna doğru TK'ya başlayacağız. TK'da da aşağı yukarı 10 milyon metreküp işimiz var. Bu sene programlanmış olan işlerimiz bunlar. Ama ilerleyen zamanlarda işte sonuçlara göre, ihalelere göre değiştiriyoruz. Yani programlar değişebiliyor. Makine satın alırken en çok biz metreküp başına yakıt maliyetini hesaplarız. En çok ona dikkat ederiz. Makinenin güçlülüğü, dayanıklılığı, uzun vadeli gitmesi, bakım aralığı çok önemli bizim. O da bizim için ekstra bir maliyet oluyor. Ona dikkat ediyoruz. Yani ama ağırlıklı olarak en önemli madde bizim için yakıt. Yakıt ve performans. Hitachi'de şu anda zaten karşımızda çalışıyorlar. 2 adet 890'ımız var. 1 adet 690'ımız var. Onlar çalışıyorlar. İkisi zaten 90 tonluk ayarında. Birisi 70 tonluk ayarında. Enka'yla aşağı yukarı uzun vadeden beri görüşüyoruz. Enka'yı tercih etmemizin sebebi makinelerin kalitesi, Enka'nın kalitesi. Başta Enka olarak söyleyeyim. Yani Enka'nın servis gücünden, hızından, müşteri memnuniyetinden çok memnun kaldığımız için Enka'yı tercih ediyoruz. Hitachi'yi tercih ederiz. Neden tercih ederiz? 70 ton ve üzerinde Hitachi gerçekten vazgeçilmez. Sağlamlık açısından, yakıt açısından, performans, servis, yani bir daha niceleri yani. Enka'nın satış sonrasında zaten aile şirketi gibi olduk. Yani birebir kaldırıp 24 saat arayabiliyorum. Pazar günleri arayabiliyorum. Servis açtırabiliyoruz. Yani arkadaşlar bu konuda bize çok destek oluyorlar. Çok memnun kalıyoruz. Yani bunu bir tek şu ana kadar Enka'da gördük. Enka'dan gerçekten bu konuyla ilgili çok memnunuz. Yani 7/24 telefonlarına cevap veriyorlar. Servis desteği veriyorlar. Yani gerekirse parçayı alıp geliyorlar. Hitachi'yi tercih etmemizin en büyük sebeplerinden birisi iş kaybımızın olmaması. 22 saatte ay sonunda hesabı vurduğum zaman anormal bir şekilde değişiklik gösterdi. Bundan Hitachi'yi tercih ediyoruz. Hitachi'ye güveniyoruz o yüzden. O yüzden Hitachi.